Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Çok güzel, çok farklı bir test aracıyla karşınızdayım. Nissan Qashqai'nin e-Power'ıyla, elektrikli versiyonuyla beraberiz. Yalnız elektrikli diyorum ama bildiğiniz elektrikliler gibi değil. Dışarıdan şarj etmiyorsunuz. Gene istasyona gidip benzin alıyorsunuz. Benzinle çalışıyor, elektrikle gidiyor. Nasıl oluyor dediğinizi duyar gibiyim. Bütün teknik özelliklerini kafanızda soru kalmayacak şekilde sürüşünde anlatacağım arkadaşlar. Ama önce adettendir. Gelin bir kısaca tasarımına değinelim. Daha sonra sürüşüne geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü nesil Nissan Qashqai karşınızda. Lansman videosunda tasarım detaylarını anlatmıştım. Onun için biraz hızlı geçeceğim. Araç gene önceki nesil Qashqai tasarımını bize hissettiriyor. Ön tarafta mesela V şeklinde büyükçe krom kaplamalı panjurumuz var. Yalnız burada ortasında piyano bilek parçalar var. Logomuz yenilendi. Artık içerisinde daha fazla beyaz detaylar var. Elektrikli olduğunun vurgusunu yapıyor buradan bize. Önde led aydınlatmalarımız mevcut. Yalnız sinyallerimiz led değil. dört farklı donanım seçeneği var bu aracın. Tekna, Design Pack, Sky Pack ve Platinum Premium olmak üzere. Ama e-Power almak isterseniz iki farklı donanım seçeneğiniz var. Bas paketleri e-Power'da veya e-Power'da satın alamıyorsunuz arkadaşlar. Test aracımızda zaten Skypack donanıma sahip. Full paket Platinum Premium alırsanız sinyaller ve stoplar dahil komple led aydınlatmalarla geliyor. Alt donanımlarında sinyallerimiz ve stop farımız led değil arkadaşlar. Yan tarafta on dokuz inçlik iki yüz otuz beş elli on dokuz inç ebatında devasa ve çift renkli elmas kesim jantlarımız var. Gene araç e-Power olduğu için kapının altında e-Power yazısını görebilirsiniz. Şu detayı ben lansmanda da göstermiştim ve çok hoşuma gitmişti. Çamurlukta Qashqai yazısı bence oldukça güzel. Otomatik katlanır yan aynalarımız mevcut. Krom tavan barımız ve çıtalarımız mevcut. Tekna donanımda bas pakette bu tavan çıtaları gelmiyor. Şöyle yavaş yavaş arka tasarıma döneceğim ama önce bir motor kaputunu kaldıralım. Bir de orayı göstereyim ben size. Aracımız bu arada çalışıyor. Otomatik motor kapağımız yok arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir içten yanmalı motorumuz var. Ama arabayı bu hareket ettirmiyor. Elektrikli motor var. Bunun görevi sadece jeneratör olarak elektrik üretmek. Arabayı asıl hareket ettiren elektrikli motorumuz. Şurada bulunan elektrikli motorumuz. Burayı da bu şekilde göstermiş olayım sizlere. Gelmiyor. Arka tarafa dönüyorum yavaş yavaş. Elektrikli bagaj kapağı bu donanımda yok. Bir üst donanımda Platinum Premium'da mevcut. Arkada bir egzoz çıkışımız görünmüyor arkadaşlar. Gene yeni logoyu buradan görebilirsiniz. Burada biraz daha belli. Beyazın kullanılmasıyla beraber üç boyutlu bir logo gibi duruyor. Qashqai yazımız ve ince aydınlatmalarımız burada yer alıyor arkadaşlar. Bagaj kapağını şöyle bir kaldırayım. İki kademeli ayarlayabileceğiniz bir bagaj zemininiz mevcut. İsterseniz buradan ayrı ayrı çıkartıp şöyle koyabilirsiniz. Alt tarafa da ufak tefek eşyaları sıkıştırabilirsiniz. Zemin altında da yarım boy bir stepnemiz ve tamir ekipmanlarımız yer alıyor arkadaşlar. Hareketli zemini yukarıya yerleştirdiğinizde düz bir alanınız oluyor. altmışa kırk oranında gene koltuklar yatıyor. Sol tarafta ve sağ tarafta ufak tefek eşyaları saklayabileceğiniz gözler de mevcut. Evet, bagaj bu şekilde. Şimdi bir arka koltuğuna geçelim.
Sürücü koltuğu bana göre ayarlı. bir yetmiş dört boyundayım. Şöyle dört parmaklık bir diz mesafesi var. Ön kol dayamanın arkasında iki tane havalandırma. Bir Type-C, bir de U S B girişimiz mevcut. Çok düşük bir şaft tüneli var arkadaşlar ortada. Arka kol dayamaya geçiyorum. Şöyle iki tane bardaklığımız var. Buradan bagaja ulaşamıyorsunuz. Tavanımız ise cam tavan, şu an kapalı. Zaten donanımımız gökyüzü paketli, Skypack'ti. Şöyle ön konsolu da kendi gözümden göstereyim. Döndüm kapı içi panellerine. Yukarılar sert malzeme. Şuralarda deri kullanmışlar. Güzel beyaz dikişlerimiz var. Tek tuşla açılan camımız var. Açıldığında da bu şekilde şöyle bir alanımız kapalı kalıyor. Gene tek tuşla kapanıyor. Büyükçe bir arka kapıda saklama alanı mevcut. Ön yolcu koltuğunda da manuel ayarlayabildiğiniz bir bel desteği de mevcut. Geçiyorum sürücü koltuğuna. Evet arkadaşlar, buranın tasarımı güzel. Yukarılarda yumuşak malzeme kullanılmış. Orta tarafta şöyle deri kaplamalı kapı içinde kullanılan malzemeden var. Beyaz dikişlerimiz vesaire oldukça şık duruyor. Dijital çift bölmeli klimamız. Ortada büyük bir ekranımız var. Böyle bir geri vitesi alayım. Geri görüş kamerasını da açayım size. Kılavuz çizgileri direksiyonla beraber hareket ediyor. Geniş bir geri görüş kamera alanı mevcut. Apple CarPlay ve Android Auto mevcut. Yalnız kabloyla bağlanıyorsunuz. Üst pakette kablosuz bağlanma özelliği var. Şurada fiziksel butonlar var alt tarafta ve ses tuşumuz fiziksel olarak buraya konulmuş. Ortada kablosuz şarj özelliğine sahip bir saklama alanımız. Start stop butonumuz burada. Şöyle bir çakmaklığımız ve vites kontrol ünitesi, sürüş modlarını ayarlayabileceğimiz bir mod bölümü. Burada fırçalanmış bir parça kullanmışlar. Burası çizilmeye dirayetli gibi duruyor. İki tane bardaklığımız var. Anahtarımız da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Sade bir anahtarımız var. Deri kaplamalı bir kol dayamamız da burada. İçerisi de oldukça geniş. Gene bir tane Type-C, bir tane de U S B girişi kol dayamanın içinde var. Şöyle döndüm direksiyona. Öndeki dijital panelimiz güzel. Bakın sol tarafta sadece devir göstergesi yok. Power göstergesi var. Elektrikli motorun durumunu buradan takip edebilirsiniz. Şarj oluyor mu? Güç ne kadar harcıyor? Evet arkadaşlar, burası bu şekilde. Şimdi gelin bu canavarın bir sürüşüne çıkalım. Evet arkadaşlar, Qashqai'mizin e-Power'ın şöyle bir sürüşüne çıkalım. Park frenini otomatik kendi indirebiliyor. Şimdi motoru anlatacağım ben size ama onu sona saklıyorum. Önce konforunu bir halledelim. Qashqai önceki nesillerinde de konforsuz bir araba değildi. İyi bir arabaydı. Konfor seviyesi rakipleriyle kıyaslandığında fena sayılmayacak bir yerdeydi. Tabii yeni kasayla birlikte kullanılan malzemelerin kalitesi artmış. Yumuşak malzemelerin kullanılması bozuk zeminlerde çok büyük jant olmasına rağmen, bakın on dokuz inç jantlarımız var. Buna rağmen tıkırtı çıtırtı trim sesi herhangi bir yerden hiçbir şekilde duymadım. Tabii aracımız elektrikli ve genellikle elektrikli motorla seyrettiğiniz için yol sesi de olabildiğince az geliyor. Motor sesi en azından az geliyor. Bu jeneratör görevi gören motorun sesini, içten yanmalı motorun sesini duymuyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Böyle çok fazla çalıştığında üst devirlerde kullanıyorsanız böyle bir miktar. Onda da müzik sistemin falan kapalı olması lazım. Dışarıdan hiç ses almadığı için o sesi kulağınız biraz daha fazla algılıyor. Ama onun dışında ses yok araçta. yüz yüz on kilometrelere kadar herhangi bir problem yok. Otobana çıkarsanız yüz yirmi yüz otuzlara kadar rahatsız etmez. yüz otuzlardan sonra hafif yol ve rüzgar uğultusu geliyor. Tabii C segmenti bir S U V'yi konuşuyoruz. Bu seviye normal denebilir. Yani konfor anlamında herhangi bir problem yaşatmaz. Süspansiyonlarımız ise yüksek arabalarda süspansiyon biraz sert olması beklenir. Yol tutuşunu arttırmak için. Bunda da öyle biraz sert ayarlanmış. Şehir içi kullanımda bu yamalardan, kasislerden geçerken sizi rahatsız etmiyor.
Çok fazla bozuk yola giriyorsanız, köy yollarına vesaire giriyorsanız o zaman süspansiyonun sertliğini biraz daha fazla hissediyorsunuz. Bu arada arkada torsiyon çubuğumuz var ama full paket alırsanız bağımsız süspansiyonlar geliyor arkadaşlar. Benzinli versiyonunda bunu da belirtmiş olayım. Bağımsız süspansiyonlarla hem konforunuz hem de yol tutuşunuz biraz daha fazla artıyor. Donanım olarak da tabii araç sizi tatmin ettiği için bunlar konfor hissiyatınızı arttırıyor. Elektrikli bel desteğim var bu araçta. Müzik sistemi bu araç için standart hoparlörle geliyor ama bir üst pakette, o gırtlak dolusu pakette Bose ses sistemi geliyor arkadaşlar. O çok çok daha tabii güzel hissettiriyor. O zaman hiçbir ses duymuyorsunuz. Hafif müzik verdiğinizde ne yol sesi geliyor ne rüzgar sesi. Sadece müziğin o güzel sesiyle yolculuğunuzu sürdürüyorsunuz. Şimdi gelelim asıl olayımıza, motorumuza. Yeni bir teknoloji dedik, yeni bir hibrit sistemi dedik. Benim motor çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi teknik olayı şu. Bir elektrikli motorumuz var, bir tane de benzinli motorumuz var. Benzinli motor bir nokta beş litre hacmine sahip üç silindirli bir motor. Ama bu benzinli motorun tekerleri döndürmek gibi bir görevi yok. Benzinli motor çalışıyor, kinetik enerji üretiyor. Araç bu enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyor. Üretilen bu elektrik enerjisi elektrik motoruna iletiliyor. Siz güç isterseniz elektrik motoruna iletiliyor. Ve arabayı tamamen elektrik motor yürütüyor. Elektrikli motorumuzun yüz doksan beygir gücü var, üç yüz otuz Newton metrede torku var. yüz yetmiş kilometre maksimum süratimiz var. yedi nokta sekiz saniyede sıfır yüz değeri var arkadaşlar. Yani olay şu. Normal bir elektrikli araba alsanız siz dışarıdan bu arabaya enerji vermeniz gerekir. Elektrik vermeniz gerekir. Arabayı şarj etmeniz gerekir yani. Bu arabada öyle bir durum yok. Nissan e-Power kendi elektriğini üreten bir araç. Arabada bir jeneratör var. Jeneratör elektriği üretiyor. Bu elektrik elektrik motoruna iletiliyor ve hareket ediyorsun. Ha, arabada batarya yok mu? Evet, bir de bataryamız var. Üretilen elektriğin bir kısmı da bataryaya şarj olarak gönderiliyor arkadaşlar. Bataryalarınız tam dolarsa sadece elektrik motorla, içten yanmalı motoru tamamen kapattıktan sonra sadece elektrikli motorla beş ile sekiz kilometre arasında seyredebiliyorsunuz. Şimdi düşük gibi gelebilir ama düşük değil aslında bu özellik. Çünkü rutin olarak benzinli motor çok yüksek bir tüketim değerine sahip değil. Peki bu arabanın diğer markalardan, Honda'dan, Toyota'dan, onların hibritinden farkı ne diyeceksiniz? Onlardaki içten yanmalı motor, benzinli motor gücü tekerlere iletiyor. Aslında araba hem benzinli motorla seyrediyor hem de bataryalar dolduğunda elektrikli motorla seyrediyor. Bu arabada öyle bir durum yok. Bu arabada benzinli motor sadece elektrik üretmekle görevli. Bu teknolojiyi sevdim dedim. Niye sevdim? Bakın piyasadaki pek çok elektrikli aracı kullandım ben ve incelemelerin hemen hemen hepsinde aynı şeyi söylüyorum. Elektrikli araçlar şu an hala lüks arkadaşlar. Niye? Çünkü ciddi bir problem var, menzil problemi var. Ciddi bir problem var, şarj etme süresi problemi var. Siz uzun yola çıktığınızda en kral elektrikli araba beş yüz kilometre menzil yapıyor. O da ideal sıcaklıkta, işte arabada tek kişi olacak, yük altında olmayacak, rampa çıkmayacaksın vesaire vesaire bir sürü özelliği var. Böyle kompakt C S U V'lerin ortalama menzili üç yüz elli dört yüz kilometre diyebilirsiniz. Uzun yola çıktığınızda siz bu arabayı mutlaka şarj edeceksiniz. E nerede şarj edeceksiniz? Bir tane size istasyon lazım. İstasyonda en aşağı bir saat vakit harcamanız gerekiyor. Bizim zaten yolculuklarda en önemli olayımız nedir? Süreden kazanmak, değil mi? Onun için uçaklar daha pahalı. Siz elektrikli arabayla evet hızlı gidiyorsunuz ama yolda bir saatinizi şarja harcıyorsunuz. Ve istasyon bulursanız, Herhangi bir yere isteseniz sapamayacaksınız. Menzil sizin için çok önemli bir yolculuk kriteri olacak vesaire vesaire. Ama bu teknolojide o yok işte. Hem elektrikli arabanın gücünü kullanıyorsunuz hem de istasyona gidiyorsunuz. Hızlı bir şekilde akaryakıtınızı dolduruyorsunuz, benzininizi dolduruyorsunuz ve elektrikli motorla seyrediyorsunuz. Elektrikli motorlar performanslıydı. İnsanlar elektrikli araçları bunun için çok fazla seviyordu. İşte bu arabada da elektrikli motor olduğu için bu arabada performanslı. Şöyle bir kenara duracağım. Bir sıfır yüz performansı da göstereceğim size. Arabanın gücünü bir göstermiş olayım. yedi nokta sekiz saniye fabrika verisi hızlanmamız var. Bir diğer sebebine gelelim. Elektrikli arabalar hep ne diye konuşulur? Tasarruflu ekonomik araçlar diye konuşulur değil mi? Evet, elektrikli arabanız varsa evde şarj ediyorsanız tasarruflu. Şu an ben Temmuz ayının iki bin yirmi üçün Temmuz ayında çekiyorum bu videoyu. Ortalama fiyatlardan bahsedeceğim. Eğer ki elektrikli arabanız var, evinizde şarj ediyorsanız arabanızın ortalama tüketimi yetmiş beş kuruşla bir lira arası arkadaşlar. Ama elektrikli arabanız var, evde değil de şarj istasyonunda şarj ediyorsanız o da istasyonun işte hızına, kapasitesine göre değişecektir. bir buçuk lirayla iki buçuk lira arasında değişiyor. Bakın elektrik tüketiminiz. Yani elektrikli arabalar aslında tahmin edildiği gibi tasarruflu değil. Herkesin evinde bir elektrik istasyonu yok. Bunu elektrik istasyonu koyabileceği bir evi yok. Siz bu arabayı istasyonda şarj edeceksiniz. E istasyondaki elektrik de evinizdeki elektrik gibi ucuz değil. Hızlı şarj istiyorsanız daha fazla para vermeniz gerekiyor. Nissan e-Power'da durum nasıl? Arabanın ortalama tüketimi beş nokta beş litre. beş litre ile beş buçuk litre arasında değişiyor. Nissan mühendisleri, Nissan yetkilileri bu araçla bir depoyla elli beş litre alıyor bir deponuz. elli beş litre ile bin kilometreyi rahatça devireceğinizi söylüyor. Benim kendi ortalama tüketimimi söyleyeyim, beş nokta iki litre arkadaşlar. Rölanti'de bu arabayı çalıştırmama rağmen beş nokta iki litre. Şehir içi kullanırsanız elektrikli bir araç olduğu için tüketiminiz daha aşağıya düşüyor. Şehirler arasında işte beş nokta üç beş buçuk arasında gezersiniz. Bunu da şöyle düşünün. Şu an yakıt fiyatları otuz beş lira. Onlar da yerinde durmuyor ama otuz beş çarpı beş buçuk dersem yaklaşık iki T L bu arabanın kilometrede yaktığı ücret, o da günümüz fiyatları için geçerli. Yani elektrikli arabalarla, dışarıdan şarj edilmiş bir elektrikli arabalarla aynı tüketim değerine sahip. sıfır yüz göstermeden şuradan modları da sayayım size. Spor, standart ve eko modumuz var arkadaşlar. Eko modunu aldığınızda daha fazla elektrik motorunu kullanıyor. Gaz tepkileri biraz daha azalıyor. Klima tepkileri biraz daha azalıyor. Hatta şurada orta panelde bir E V yazısı var. E V'ye bastığınızda ise araba sadece bataryalarla ilerlemek istiyor. Bir de önünde e-pedal modu var arkadaşlar. Çoğu elektrikli markada zaten bu özellik mevcut. Tek pedal diye isimlendiren var. İşte Nissan buna e-pedal ismini vermiş. Bu ne anlama geliyor? Bu arabada sadece benzinli jeneratörün ürettiği elektriği kullanmıyorsunuz. Rejeneratif enerji sistemi de mevcut. Yani arabaların tekerlerin bu kinetik enerjisini siz ayağınızı gazdan çektiğinizde o kinetik enerjiyi elektrik enerjisine çevirip bataryalara şarj olarak gönderiyor. Hemen şöyle sağ şerit müsait olsun. Nasıl çalıştığını da bir göstereyim size. Şu an e-pedal modum kapalı arkadaşlar. Normal bir araba tepkileri veriyor. Ayağımı gazdan çektiğimde araba yavaşlıyor mu? Yavaşlıyor. Bak seksen kilometreye çıkıyorum.
Tamam mı? Ayağımı gazdan çektim. Araba normal akışıyla devam ediyor. Şarj ediyor. Şu an önümdeki ekrandan görüyorum. Şarj çubuğu yaklaşık birinci seviyede. yetmişe düştüm. Bakın hala ayağım daha gaza basmadı. altmış kilometreye düştüm. Yavaşlıyorum ama bir akışkanlık var. Normal araçlarda olduğu gibi. Şimdi e-pedal modunu açıyorum. Tekrar seksen kilometreye çıkıyorum. Araba fren yapıyormuş gibi bir tepki gelecek şimdi. Şöyle seksen kilometreye geldim. Ayağımı gazdan çektim. Şarj maksimum oldu. altmış kilometreye düştüm. Durdu duracağım. Şu an kırk kilometreye düştüm. Şöyle göstereyim. Neredeyse durdum. İşte bu e-pedal modu buna yarıyor arkadaşlar. Kinetik enerjiyi daha fazla elektrik enerjisine çeviriyor. Bataryalarınızı daha fazla şarj ediyor. E-pedalle şehir içinde bu aracı kullanırsanız yakıt tüketiminiz beş litrenin altına çok rahat düşecektir. Hatta sadece e-pedalle kullanırsanız freni de çok fazla kullanmayacağınız için bataryaların da ömrünü uzatacaksınız. Buna alıştıktan sonra kullanımı bayağı kolay oluyor. Auto hold özelliğimiz de mevcut. Şimdi performansa geçelim. Kenara duruyorum. Bir sıfır yüz göstereceğim şimdi size. Evet, şimdi spor moduna aldım aracı. Klimam açık. Yolum müsait. Dip gaz yapıyorum. Çok güzel. Koltuğa yapıştırdı beni. Çok süper hızlanma. seksen, yüz kilometre, yüz on, yüz yirmi. Hızlanma isteği devam ediyor bakın. Bir içten yanmalı olsaydı şu an kesmiştik. yüz elli kilometre, yüz altmış ve yüz yetmiş kilometreye şu an ulaştım. Maksimum süratime ulaştım arkadaşlar. Kaç saniye, kaç saniyede ulaştım? Ekrana yazacağım ben onu. Şöyle duracağım. Bir spor mod daha göstereceğim. Tadı damağımda kaldı. Çok güzel bir hızlanması var. Koltuğa yapıştı. Elektriğin gücünü burada hissettiriyor bu arabaya. Yolum müsait. Dip gaz yapıyorum. Herhangi bir vites olmadığı için ayağımın altında maksimum gücü hissediyorum. Şu an yetmiş kilometre, seksen, yüz kilometreye ulaştım. yüz yirmi, yüz kırk kilometreye ulaştım. Gayet güzel bir hızlanması var arkadaşlar. Ara hızlanma nasıl? Hemen yüz kilometreye tekrar düşüyorum. yüz kilometredeyim. Gene spor moddayım. Dip gaz yapıyorum. Gene beni koltuğa yapıştırıyor. Maksimum devre alıyor. Motorun sesini biraz fazla duyuyorum evet burada ama öyle rahatsız edici bir seviye değil. yüz kırk kilometreye ulaştım bile. İşte elektriğin gücü, şu anki benzinli motorun kolaylığı Nissan e-Power'da birleşmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi bir de maksimum hızla alakalı bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Muhtemelen yorumlara yazacaksınızdır. yüz yetmiş kilometre maksimum hız olur mu diye. Böyle performanslı, böyle yüksek beygir gücüne sahip bir araç için. Evet haklısınız ama elektrikli arabaları takip ediyorsanız hepsinde bir limitör var. Hepsinde bir sınırlama var. Mercedes olsa da bu aynı, Volvo olsa da bu aynı. Çünkü elektrik motorun doğasında böyle bir durum var. Peki bu olay ne? Elektrikli arabalar içten yanmaya göre daha verimli. Çünkü ısı kaybı içten yanmalılar kadar değil, hareketli parça içten yanmalılar kadar yok, değil mi? Evet, elektrikli motorlar daha verimli. Yalnız siz elektrikli motorları kendi performansının yüzde yetmiş, yüzde seksen üzerinde kullanırsanız bu sefer elektrikli motorlarda verim inanılmaz düşüyor. Öyle benzinli arabalar gibi bir buçuk kat yakma, iki kat yakma gibi bir olay yok. Elektrikli arabalarda Ciddi anlamda menzil problemi yaşanıyor arkadaşlar. Yani size satılan arabanın maksimum menzili beş yüz kilometre diyelim ve maksimum sürati de yüz yetmiş kilometre olsun. Siz yüz yetmiş kilometre ile seyredin, o arabayla imkanı yok beş yüz kilometre yapamazsınız. Çünkü elektrik tüketimi inanılmaz yükselecek arkadaşlar. üç kata dört kata yakın elektrik tüketimi artacak. Bunun için üreticiler bunu sınırlandırıyorlar. Arabanın performansını biraz daha düşüyorlar. Hem parçaları korumak için hem de vaat edilen menzili sağlamak için. E bunda da aynı şey geçerli. yüz yetmiş ile sınırlandırmasının temel sebebi aslında menzilin biraz daha, yani bataryaları biraz daha etkili ve güvenli kullanmak. Elektrikli motorlarla alakalı bir dezavantaj daha söyleyeceğim. İdeal kullanım yüzde on şarjın altına düşürmemek, yüzde seksen şarjın üstüne çıkartmamak aslında. Hadi yüzde doksan diyelim ona. Yani yüzde on aşağıdan yüzde on yukarıdan eksik kullanmanız gerekiyor. Arabanın menzili beş yüz kilometre ise yüzde yüzden yüzde sıfıra hesaplanıyor o. Ama siz bunun yüzde yirmisini kullanmamanız gerekiyor. Niye? Bataryanın uzun ömürlü olması için, bataryanın ömrünü erken tüketmemesi için. Bunlar düşünüldüğünde aslında pazarlanan menzille gerçekte kullanıcının aldığı menzil çok fark ediyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı gene e-Power işte burada da ön plana çıkıyor. En azından böyle bir şarj durumunuz yok. Direkt yakıtınızı alıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Önümdeki ekrandan bataryaya veya tekerlere enerji akışını görebiliyorum arkadaşlar. İçten yanmalı motor şu an elektrik üretiyor. Hem bataryalara gidiyor sabit şekilde gaza bastığım için, hem de ön tekerlere çekiş gücü olarak gönderiyor arkadaşlar. Biraz böyle gaza arttırdım. İçten yanmalı motor daha fazla enerji gönderiyor. Dalgalar büyüdü. Ayağımı gazdan çekiyorum. Bu sefer tekerlerden bataryaya doğru mavi oklar gidiyor. Yani işte bu kinetik enerjimi elektrik enerjisi olarak bataryalarda depoluyorum. Bir de şimdi E V modunu göstereceğim size. Şu an bataryalarım yarı dolu. E V'ye basıyorum. Sadece elektrikle seyrediyorum. Şu an içten yanmalı motor kapandı. Ne zamana kadar? Bataryalar belli bir seviyenin altına inene kadar. Hatta E V modu kullanılamıyor. Niye? Hızlanma talebi çok yüksek diye. Gaza biraz fazla bastım. E V modunu kullanacaksınız. Sabit şekilde seyredeceksiniz. Tekrar E V'yi açalım. Bakın sabit şekilde gidiyorum şu an. Bataryalarım bitene kadar bu şekilde seyredebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir donanımdan bahsedeyim Qashqai'nin. Daha sonra videoyu bitirelim. E-Power alıyorsanız Platinum Premium'la Skypack arasındaki farkları söyleyeceğim size. Full paket gırtlak dolusu bir araç alırsanız adaptif cruise kontrol, şerit takip, uzun far asistanı, head-up display, on iki nokta üç inçlik multimedya ekranı, Bose ses sistemi, kablosuz Apple CarPlay, elektrikli bagaj kapağı, akıllı park, on hoparlör, ısıtmalı koltuk ve direksiyonlar, nappa deri kaplamalı, elektrikli hafızalı koltuklar, ısıtmalı ön cam, L E D ve adaptif far sinyal sistemi full pakette geliyor. Skypack alırsanız bu saydığım donanımlar gelmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz test aracımdaki donanımlar geliyor. Evet sevgili arkadaşlar, iki bin yedi yılından beri Qashqai segmentinin lideriydi. Daha sonra rakipler çoğaldı ve rakipler çok güçlendi. Nissan'ın yeni bir şey yapması gerekiyordu. Yeni bir inovasyona ihtiyaç vardı. Nissan mühendisleri bence bunu bulmuşlar. Bu e-Power teknolojisi çok mantıklı, çok güzel olmuş. Ben test süresi boyunca bu araçtan çok keyif aldım. İnşallah diğer modellerinde de bu teknolojiyi görürüz. Gerçi X-Trail'de de bu teknoloji mevcut.
Arabanın performansı güzel, uzaması güzel, verdiği tepkiler güzel, tüketimi de makul seviyede, çok iyi seviyede. Benim Qashqai ile alakalı anlatacaklarım, e-Power ile alakalı anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Umarım aklınızdaki bütün soru işaretlerini gidermişizdir. Merak ettikleriniz varsa yorumlar bölmesine yazmayı unutmayın. Cevaplamaktan memnun olurum. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.